Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle Puzzle Racer oynayacağım. Herkese açık yarışa katılacağım.
Eight,
Bir sürü Puzzle Racer videomuz var.
five, four, three,
Böyle biliyorsunuz zaten.
one, zero.
Ah be arkadaşlar, yanlış oynadım, orada görmedim. Şimdi şöyle kıracağız galiba. Karışacağız, tamam, bu basitmiş. Şimdi burada ne yapacağız? Şöyle, ah be arkadaşlar, orada çatal var, onu görmedim. Böyle özür dilerim, biraz sesim kısık. Aha, burada şiş var. Bu sonra bir dakika. Sonra bu, ah doğru. Kırdık. Ah be, o atı kıracaktık. Sürdük. Ah. Arkadaşlar biraz kötü oynuyoruz. Ya of, yine yanlış oynadık. Of, bu ne ya? Oo, güzel taktik. Dördüncü olduk dört kişide. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Satrançta kalın.